Herkese merhaba. Babalık türlerinden otoriter babalık modelini tartışmak istiyorum bu programda sizlerle. Çocuklarımızın gelişimi açısından anne ve babaların bilinçli olması son derece önemli. Maalesef biz çoğu zaman birçok şeyi bilmeden yapıyoruz. Bilimden ve kitaplarla vesaire yayınlarla istifademize sunulan tecrübelerden yararlanmak istemiyoruz. Annemizden, babamızdan, çevremizden ne gördüysek onu yapıyor ya da onlara tepkiliysek tam aksini yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde belki de doğru bildiklerimizi yaparken aşırıya kaçıyoruz. Olan da çocuklarımız oluyor ne yazık ki. Bu yüzden bilinçli ve makul olmak zorundayız. En değerli varlıklarımız olan çocuklarımız bu gayreti, çabayı fazlasıyla hak ediyor. Ben de bu amaçla hayat derslerini paylaşmak istediğim kanalımda ilişki, evlilik ve babalık üzerine yoğunlaşmaya çalışıyorum. İnsanın karakteri anne karnından başlayarak çocuklukta oluşuyor çok büyük oranda. Genetik özelliklerinin yarısı babadan geliyor haliyle. Babaların yetiştirme ve yaklaşım tarzı çocukların duygu, düşünce ve kişiliğinin oluşmasında belirleyicidir. Doğru yöntemler kişiliğin gelişmesine olumlu katkı sağlarken yanlış yaklaşımlar ise telafisi çok ama çok zor olan zararlar veriyor çocuklara. Yanlış yaklaşımların başında bizim başaramadığımız, isteyip de yapamadığımız işleri, faaliyetleri, hedefleri çocuklarımıza dayatmamız geliyor. Kendi zayıflığımız yahut zayıflık olarak algıladığımız durumumuzu, açığımızı çocuğumuzun kapatmasını istiyoruz. Kapatırlarsa seviyor, kapatmazlarsa kızıyoruz. Bizden daha geride kaldığı hissine kapılırsak utanç bile duyuyoruz çocuğumuzla ilgili. Çocuklarımız bizi tamamlamak için, eksikliklerimizi kapatmak için gelmediler ki dünyaya. İşte koşullu sevme tam da bu oluyor. Çocuklara zarar veren babalık modellerinin başında aşırı otoriter babalık geliyor biz babalar açısından. Aşırı otoriter babalık modeli çocuğun kişilik gelişimi açısından fevkalade zararlı bir tutum ve yaklaşım tarzı. Gelişim psikoloğu Diana Baumrind bin dokuz yüz altmışlı yıllarda okul öncesi çocuklar üstüne yaptığı çalışmalara dayanarak üç farklı ebeveynlik stilini ortaya koydu. Sonraki yıllarda ise psikolog Eleanor McCabe ve John Martin bir diğer ebeveynlik stilini gündeme getirdi. Böylelikle dört farklı ebeveynlik stili ortaya çıkmış oldu. Otoriter, yetkin, hoşgörülü ve ilgisiz ebeveynlik modelleri. Modeller ebeveynlik olarak ele alınıyor, yani anneleri de kapsıyor. Ancak ben dediğim gibi babalar özelinde değerlendirmeye çalışacağım konuyu. Programı hazırlarken başta çocuk ve ergen ruh sağlığı hastalıkları uzmanı psikiyatri profesörü Koray Karabekiroğlu'nun Babalık Türleri başlıklı makalesi olmak üzere çeşitli bilimsel çalışmalardan faydalandığımı belirteyim. Otoriter babaların özelliklerinden bahsedelim kısaca. Otoriter baba çocuklarından çok fazla şey talep eder ancak çocuklarının istek ve ihtiyaçlarına karşı duyarsızdır. Birçok kuralları vardır ve çocuklarının hayatının her anını kontrol etmek ister.
Çocuklarına karşı sıcak ve yakın davranışlar göstermekte başarılı değildir. Genellikle soğuk ve sert davranır. Cesaret vermek ve övmek yerine kızıp bağırmayı tercih eder. Bu bir tercihtir, altını çizerek ifade edeyim. Zorunluluk değil. Pozitif yönlendirme yerine cezalandırma yöntemini uygular. Kurallarına uymayan çocuklarına az ya da hemen hiçbir açıklamada bulunmadan ceza verir. Çocukların davranışlarını düzeltmek için onlara rehberlik etmez. Yanlış davranışlar gösteren çocuklarını utandırarak davranışını değiştirmeye çalışır. Çocuklarına seçenek sunmaz. İşler ya onun istediği şekilde olmalı ya da olmamalıdır. Uzlaşma yolu aramaz. Tahammülsüzdür, sabırsızdır. Çocuklarına karar verme hakkı, tercih inisiyatifi bırakmaz. Toplum içinde sürekli kendisini gururlandırmalarını bekler. Çocuklarından mutlak itaat ister. İstek ve emirlerinin tartışmasız bir biçimde yerine getirilmesini talep eder. Çocukla ilgili her türlü kararı kendi verir. Çocuğu kendi istediği şekilde davrandığı sürece sevgisini sunar ona. Bütün kurallara neden uyulması gerektiğini çok nadir olarak açıklar. Sık sık ceza uygular ya da çocuğu ceza ile tehdit eder. Günümüzde geleneksel olarak adlandırılan aile tipinde babalar aşırı otoriter bir tutum içinde olabiliyor. Genellikle çok ciddi bir profil çizen, çocuğuyla yüz göz olmayan babalardır bunlar. Böyle bir modelden aslında ne baba keyif alır ne de çocukları. Sert, soğuk ve korkunun ön planda olduğu bir ilişki tipi söz konusudur baba ile çocuk arasında aşırı otoriter babalık modelinde. Çocuklarının eleştirisine tamamen kapalıdır. Hakaret ve büyük saygısızlık olarak algılar eleştirileri, hatta kendisininkinden farklı olan görüşleri. Şu sözleri çok sık duyabilirsiniz aşırı otoriter babadan. Benim sözümü kesme. Ben bitirmeden konuşma. Yüzüme bak. Derhal. İtiraz istemiyorum. Senin fikrini sormadım. Damarıma basma. Sözümü ikiletme. Ben ne diyorsam o olacak. Sen bana karşı mı geliyorsun? Sen benim sabrımı mı zorluyorsun? Düzgün otur. Düzgün dur. Karışma. Konuşma, sus. Sen laftan anlamaz mısın? İyi söylesem de anlamıyor, kötü söylesem de. Hemen de ağlama, zırlama. Peki çocuklarda etkileri nasıl oluyor aşırı otoriter babalık modelinin? Ona bakalım. Aşırı otoriter babaların çocukları sevgiyi itaat etmek ve başarı göstermek ile bağdaştırabilir. İtaatkar ve başarılı olursan sevilirsin yani. Ev dışında agresif ve yıkıcı davranışlar sergileyebilir bu çocuklar. Artan şiddet olaylarının sebepleri arasında aşırı otoriter babayı görmek mümkün. Aşırı otoriter babanın çocukları başkalarının yanında aşırı korkak ve utangaç tavırlara sahip olabilirler. Çocukların özgüvenleri düşük olur. Sosyal anlamda kendini yeterli hissetmeyen çocuklar sosyal durumlarda zorluklar yaşayabilir. Çocuklar dışarıdan fazla uyumlu görünebilirler. Ancak böyle görünmelerine rağmen depresyon ve kaygı bozuklukları yaşayabilirler. Yaşıyordurlar büyük muhtemelen.
Kendi başına karar veremedikleri için büyüdüklerinde kendilerini kontrol etmekte ciddi sorunlar yaşayabilirler. İnisiyatif almakta çekingen davranırlar. Çocuklar kuralları takip etme konusunda beceri gösterseler bile öz disiplin problemleri yaşayabilirler. Yani biri gözetliyor veya güçlü denetleme varsa doğru olan davranışı yaparlar. Keşfetme ve bağımsız davranma konularında teşvik görmedikleri için sınırlarını ve potansiyellerini bilmezler. Profesör Doktor Koray Karabekiroğlu aşırı otoriter babanın çocuklarının üç seçeneği bulunduğunu ifade ediyor. Çocuk ya babasına tam itaat ederek çatışmadan uzak duracak ve böylelikle farklı, özgün bir birey olmaktan vazgeçecek, ya kendini gerçekleştirme adına babasıyla sert bir yüzleşme yaşama riskini göze alarak fırsatını bulduğunda babasına isyan edecek, belki de babasının gazabına uğrayacak bu sayede, bu nedenle. Ya da üçüncü olarak babasına ne tam itaat edecek ne de açıktan bir yüzleşme yaşayacak. Tüm özerklik mücadelesini ve öfkesini de diğer otorite figürlerine ve topluma yansıtacak. Her üç modelde de çocuk çok büyük sıkıntılar çekecek sonuçta. Babasına isyanı tercih ederse babasından, etmez tam itaatkar olursa da kendisinden vazgeçmiş olacak. Ya da o yarım kalmışlık, olmamışlık hali içinde diğer otorite figürleriyle kavga edecek. Her halükarda insan asla kendisinden vazgeçmemeli. Aşırı otoriter babasıyla zarar görmeyeceği bir mesafeden ilişkisini devam ettirip kendisi gibi yaşamayı tercih etmeli. Peki biz babalar olarak çocuklarımızı böyle bir açmaza neden sokalım ki? Neden onların sevgisi yerine mutlak itaatini talep edelim? Arkalarında sevgimizle, şefkatimizle, himayemizle, anlayışımızla, sabrımızla ve onlara ve kararlarına gösterdiğimiz saygımızla dağ gibi durabilmek varken, bizi hep böyle hatırlamaları imkanı bulunuyorken neden despotizmi seçiyoruz? Çocuklar bizim egomuzu tatmin etmeye, eksikliklerimizi tamamlamaya, toplumda bizim göğsümüzü kabartmaya gelmediler ki dünyaya. Bırakalım erdemli insanlar olarak kendi hayatlarını yaşasınlar. Biz de tatlı bir tebessümle onların kendilerini tamamlama serüvenlerini, mücadelelerini, gayretlerini izleyelim. İstedikleri zaman da destek verelim. Daha fazlası değil. Sadece bu kadar. Bir programın daha sonuna geldik. Programı beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle.